Vezir Oto Özel Bakım Servisi iftiharla sunar. Vezir Oto Özel Bakım Servisi 7-24 saat sizlerin hizmetindedir. Tüm marka ve model araçların periyodik yağ bakımları, fren bakımları, şanzıman yağ bakımları, motor yenileme, bilgisayarlı arıza tespitleri ve klima gazı dolumlarında garantili uygun fiyatlar ile 7-24 saat hizmetinizdeyiz. Vezir Oto Özel Bakım Servisi. Telefon numaralarımız 0544 362 37 55. Dahili numara 0362 266 76 96. Çözüm odaklı çalışan işletmemiz siz değerli müşterilerinin her marka ve modeldeki araçlarının tamir ve bakımlarını itina ile yapmaktadır. Vezir Oto Özel Bakım Servisi. Güvenle gelebileceğiniz adres Vezir Oto Özel Bakım Servisi siz değerli müşterilerini bekliyor. Tüm marka ve modeldeki araçlarınızın kışa hazırlık kontrollerini ücretsiz yapıyoruz. Deneyimli ve güler yüzlü personellerimizle müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz. Vezir Oto Özel Bakım Servisi. Vezir Oto Özel Bakım Servisi. Adres 19 Mayıs Sanayi Sitesi, Şabanoğlu Mahallesi, 64. Sokak, numara 16, Tekkeköy, Samsun.